Öz Kartal Bey Turizm olarak inşallah Mekke'den Cidde'ye gidiyoruz. Cidde'de oraları göreceğiz, gezeceğiz. Bu şirketimizin ayrı bir ikramıdır. Öz Kartal Bey Turizm olarak biliyorsunuz bugün Mekke'den inşallah Cidde'ye gidiyoruz. Bu şirketimizin ayrı bir ikramıdır. Yani diğer şirketlerde ücret istiyorlar bilmem ne. Bizler öyle bir şey yapmadığımızı siz biliyorsunuz zaten. Rabbim Teala bizlere oraların feyzinden, nurundan, bereketinden ibret almayı nasip eylesin.
Ya Resulallah, السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله. قلب للحق تعلق وبغار حراء تألق، يبكي يسأل خالقه فأتاه الوحي فأشرق. اقرأ اقرأ.
Evet, Öz Kartal Turizm'in özelliklerinden birisi de bizi görmediğimiz yerleri, e, merak ettiğimiz yerleri götürüyor sağ olsunlar. Çok memnunuz. Allah razı olsun. Her şey güzel gidiyor. Planlı bir şekilde gidiyor. E, herkese de bu arada tavsiye ederiz. Hayırlı günler.
Selamünaleyküm canlar. Öz Kartal Bey Turizm'le gezmediğimiz yerleri, gitmediğimiz yerler kalmadı. Allah'ın izniyle daha da götürecekler bizi. Şimdilik buradayız. Buradan sonra daha nice gideceğimiz yerler var Allah'ın izniyle. Öz Kartal Bey Turizm Mustafa Bey'e çok çok teşekkür ediyoruz. Bizlere bu anı yaşattığı için. Allah'a emanet olun.
Çok teşekkür ediyorum dedikleri gibi arkadaşların Öz Kartal Bey'e. İnanın ki dolu dolu yaşıyoruz bu ümreyi. Allah herkese nasip etsin. Gelmek isteyip de gelemeyenlere Öz Kartal Bey'e davet ediyorum. Teşekkür ettim. Sağ olun.
Kartal Bey Turizm'e gerçekten e, teşekkür ederiz.
Çektirdik mi ikimiz? Teke tek.
Şurada on iki günden beri beklentilerimizin üzerine bizi ağırladılar. Gezme olsun, otel olsun. E, mesela burada hesapta olmayan e, Rahle Köprüsü'ne getirdiler. Cidde yol üzerinde. Gerçekten dolu dolu geçiyor. Herkese tavsiye ederim Öz Kartal Bey Turizmi. E, Hac ve ümrelerinde gerçekten dolu dolu geçiyor. Tahminlerimizin üzerinde bir e, gezi yapıyoruz. Çok teşekkür ederim Kartal, Öz Kartal Bey Turizm'e. Herkese tavsiye ederim.
صبا لرسول الله محبا، بالروضة سكنت روحي وجوار الهادي محمد.
السلام عليك يا يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي.